Eğer e, bir binada bir riskli yapı tereddüdü varsa, bina maliklerinden bir tanesi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın lisans verdiği kuruluşlardan birine e, riskli yapı denetim yaptıracak. Bu denetimde eğer riskli olduğu ortaya çıkarsa zaten ondan sonra belediye devreye giriyor, yıkım süreci başlıyor ve yıkıldıktan itibaren kira yardımı başlıyor. Ve yine riskli yapı süreci sonucunda tamamladığınız, yıktığınız yerle ilgili ruhsat ve iskan harcı almıyoruz. Dolayısıyla devlet aslında şu anda büyük oranda bunu sübvanse ediyor. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ve yine ada bazlı dönüşümü ben hep söyledim biliyorsunuz. E, parsel bazlı olmazsa, ada bazlı olursa bin metrekareden başlamak üzere büyük bir teşvik mekanizmamız var biliyorsunuz. Buralar biraz e, teknik kısma girdiği için, yüklenici meselesine girdiği için biliyorsunuz.
İmar artışı özeti.
Ve yine son olarak çok başka konular da var belki diğer arkadaşlarımız da söz gitsin. Bizim e, Ocak ayından bu tarafa çalıştığımız bir mesele vardı. Burada hem parsel bazlı hem de yani bina bazlı hem de ada bazlı dönüşümü hızlandıracak, hızlandırmayı teşvik edecek bir çalışmamız vardı. Bu binanın yıkılması dolayısıyla hızlandırdık. Önümüzdeki hafta pazartesi günü, yani on yedi Mayıs pazartesi günü ek gündemle belediye meclisine teklif ediyoruz. Buradaki e, şeyi ben hızlandıracağına inanıyorum. Fakat buna, bununla ilgili e, şimdi teferruat vermeyeceğim çünkü benim e, tarzımı en iyi siz biliyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu bizim aldığımız belediye meclis kararı önce Büyükşehir Belediyesi'ne gidecek. Büyükşehir İmar Planlama Dairesi Başkanlığı bir değerlendirme yapacak. Sonra başkanın teklifiyle Büyükşehir Belediye Meclisi'ne girecek. Büyükşehir Belediye Meclisi'nden de karar olarak çıktıktan sonra ben bunu burada yine belki birlikte detaylarını anlatacağım ama biz bir teklif çalıştık. Olabilir bir, yani çalışılabilir Büyükşehir İmar Komisyonu'na da istişare ederek, elbette ilçe belediye İmar Komisyonumuzu da istişare ederek iyi bir şey çalıştık. Onun da teşvikiyle burada riskli yapılarımızı hızla dönüştürmemiz lazım.